Ali Koç'un sakat olduğu için transferinden vazgeçtiklerini açıkladığı Yves Bissouma'nın peşine düşen son takım A C Milan oldu. Calciomercato'nun haberine göre, Milano ekibi Malili oyuncu için ısrarcı. İtalyanlar, Bissouma'yı Ocak ayında transfer etmeyi şimdiden düşünüyor. Sözleşmesi iki bin yirmi altıda sona erecek olan oyuncu sekiz numara arayan takımlar için fırsat transferi olarak görülüyor. A C Milan, Ocak ayında yaklaşık yirmi beş milyon euroluk bir bedelle Bissouma'yı transfer etmeyi planlıyor. Geçtiğimiz sezon iki gol atan Bissouma, Tottenham formasıyla kırk dört maça çıktı. yirmi dokuz yaşındaki Malili orta saha oyuncusu, UEFA Avrupa Ligi şampiyonunun orta sahasında kilit bir oyuncu olarak kendini kanıtladı. Etkileyici performansları sayesinde geçen yaz Inter ve Juventus'un da ilgi odağı haline geldi.